Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte BIOS güncellemesini yaptığımız M S I'nin R X beş bin altı yüz X T Gaming X ekran kartını inceleyeceğiz.
Evet, BIOS güncellemesi bu ekran kartlarına bir sürpriz olarak gelmişti ilk çıktığı zaman. Ardından M S I bu BIOS güncellemesini sunarak kartın gerçek gücünü ortaya koymaya başardı. Basitçe beş bin yedi yüz X T'nin kırpılmış bir sürümü olan beş bin altı yüz X T'yi daha sonra hız aşırtma ile beş bin yedi yüz X T'ye daha yakın hale getirdiler. Kafanız karıştı mı? Karışmasın, hemen performans testleriyle sizlerle F P S'leri paylaşalım.
Evet Ali, Apex Legends ile başlıyoruz. bin seksen p Very High ayarlarda minimum seksen altı, ortalama yüz on altı, maksimum yüz kırk beş F P S'ye çıkıyoruz.
Gayet güzel değerler ve bu test esnasında ekran kartımızın sıcaklığı elli beş derece oluyor maksimum.
Battlefield beş ile testlerimize devam ediyoruz. bin seksen p Ultra ayarlarda minimum yetmiş üç, ortalama doksan, maksimumda yüz yirmi bir F P S'ye ulaşıyoruz.
Ardından Counter-Strike Global Offensive ile devam ediyoruz. C S G O'da online'da mücadeleci oyun oynamak istiyorsanız bin seksen p düşük ayarlarda maksimum F P S kilidini kaldırdığınız zaman bin otuz altı F P S elde edebiliyorsunuz.
Evet, F P S mi lazım? İşte F P S bin otuz altı F P S'yi gördük yani Ali.
Evet, minimum iki yüz altmış yedi, ortalama dört yüz elli sekiz, maksimum bin otuz altı, yüzde bir F P S iki yüz yedi, binde bir F P S elli iki ve G P U sıcaklığı elli dokuz. Zaten ekran kartının tamamını kullanmadan bin F P S'ye erişmek mümkün. İşte bu yüzden kendiniz test ederken lütfen düşük çözünürlük ya da düşük ayarlarıyla aldığınız F P S sonuçlarını başka bir ekran kartının ultra ayarlarda aldığı ya da bin dört yüz kırk p dört K'da aldığı sonuçlarıyla karşılaştırmayın. Bunu örnek bir senaryo olarak verdik. bin F P S rahatlıkla elde edilebiliyor. Ancak oyun motorunun buna izin vermesi lazım. Bazı oyun motorları ne yaparsanız yapın altmış, yüz yirmi ya da iki yüz kırk F P S gibi F P S'lerde limitli olabiliyor. Biz burada yazılım kodu ile kaldırdık, bir örnek olsun istedik. bin F P S elde etmek mümkün. Ardından da World of Tanks bin dört yüz kırk p Ultra'ya geçtik.
Evet Ali, minimum yetmiş, ortalama yüz dört, maksimum iki yüz otuz F P S'de çıktık.
yüzde bir F P S'miz yetmiş bir, binde bir F P S'miz altmış altı oldu. Bu ikisinin anlamı nedir diyorsanız çok güzel bir videomuz var. İzleyenlerin yorumlarından gördüğüm kadarıyla video çok beğenildi ve bu F P S'de stabilite ve oyundaki gerçek deneyim konusunda bu iki değerin neden önemli olduğunu kullanıcılar da anlatacak.
Mount and Blade iki Bannerlord ile devam ediyoruz Ali. Oyunun halen daha erken erişimde olduğunu hatırlatmakta fayda var tabii ki.
Bütün yıl boyuncaki testlerimizde erken erişimde olmaya devam edecek ve yamalarla oyunun dengesi, düzeni ve performansı değişecek. En çok izlemekten zevk aldığım testlerden bir tanesi çünkü Recep surların üzerine çıkıp geleni gideni okluyor. İzlemesi gerçekten zevkli oluyor.
Evet, burada bin seksen p high ayarlarda test ettik ve bin üniteyi devreye soktuk. Bu önemli bir nokta. Minimum yetmiş dört, ortalama yüz iki, maksimumda yüz on dört F P S'yi gördük.
yüzde bir F P S'miz yetmiş beş, binde bir F P S'miz kırk sekiz oldu. Geliştirme aşamasındaki bir oyun için çok iyi. Tabii ki savaş alanında bin ünite yoktu ve ayrıca bu bin üniteyi açtığınız zaman ve gerçekten beş yüze beş yüz cenk meydanlarına, er meydanlarına indiğiniz zaman karşılaşacağınız manzara ekran kartı kadar işlemciye de yük binen bir senaryo oluyor. O yüzden Mount and Blade gibi oyunları oynayacaksanız sadece güçlü bir ekran kartı değil, güçlü bir sistemde güçlü bir ekran kartı kullanmanız gerekiyor.
Evet, P U B G ile devam edelim. bin dört yüz kırk p Ultra ayarları test ettik. Minimum elli dokuz, ortalama yetmiş altı, maksimum seksen yedi F P S.
yüzde bir F P S altmış, binde bir F P S yirmi yedi. Sıcaklık değerlerinden bahsetmeye gerek bile yok çünkü kalan bütün diğer testlerde elli altı, elli yedi, bilemedim maksimum altmış dereceyi görüyoruz. Zaten bu kartın fanları ve soğutmasına birazdan değineceğiz.
Evet Ali, P U B G'yi bir de bin seksen p Ultra ayarlarda test ettik. Onda da minimum yetmiş dört, ortalama yüz yirmi sekiz, maksimum yüz elli iki F P S'ye ulaştık.
bin seksen p bin dört yüz kırk p farkı nedir? Bunu burada net olarak görebilirsiniz. Ortalama yetmiş altıdan yüz yirmi sekize çıkıyor. yüzde bir F P S'miz altmıştan doksan dörde. Binde bir F P S'miz ise düşmüş. yüzde bir değeri altmış iken binde bir değeri yirmi yedi. yüzde bir değeri doksan dört iken binde bir değeri on bir olmuş. Binde birlik ölçümlerde biraz daha fazla ekrandaki eğer bir durgunluk varsa etkileyebiliyor. Ama yine de ne olursa olsun çok güzel değerler olduğunu söyleyebilirim. Yani bin seksen p'de her zaman Full H D'de yüksek F P S odaklı oyuncular kullanmaya devam edecekler sistemlerini ve iki yüz kırk hertz bin seksen p monitörler bu tür oyunlarda mantıklı hale geliyor.
Evet Ali, Red Dead Redemption iki ile devam ediyoruz. bin seksen p Balance ayarları test ettik fakat bu oyunda Balance ayarlar karttan karta değişebilir. Bu bağlamda bizim yaptığımız ayarları şu anda videoda görebilirsiniz. Minimum yirmi dokuz, ortalama yetmiş altı, maksimum yüz seksen altı değerini elde edeceksiniz.
Evet, sıcaklığımız da elli sekiz olacak. Yani Red Dead Redemption iki çalıştırır mı? Günümüzün G T A beş çalıştırır mı sorusu yıllarca her ekran kartının G T A beş çalıştırıp çalıştırmayacağını yanıtladıktan sonra nihayet beş bin altı yüz X T'de Red Dead Redemption iki ile bunu tamamlıyoruz.
Evet Ali, Shadow of the Tomb Raider ile devam ediyoruz. bin seksen p Highest ayarlarda minimum altmış dokuz, ortalama seksen dokuz, maksimum yüz kırk beş F P S alıyoruz.
Ve Total War Three Kingdoms ile strateji severleri unutmuyoruz. Yine işlemciye de yüklenen bir oyun. Yani sistemin genelinin güçlü olmasını gerektiriyor. Eski işlemcinize güncel ekran kartı taktığınız zaman bu tür strateji oyunlarında bizim aldığımız F P S'i alamayabilirsiniz. Ancak diğer F P S oyunlarında işlemcinin etkisi daha az olabiliyor. Burada bin seksen p aşırı ayarlarda minimum yirmi iki, ortalama elli iki, maksimumda ise altmış beş F P S elde ediyoruz. Bence gayet başarılı değerler Recep. Peki bütün bu testler bize soğutma konusunda ve ekran kartının performansı konusunda ne anlatıyor, nasıl yorumlayabiliriz? İstersen bir yakından bakalım.
Evet Ali, değerlere baktığımız zaman en yüksek sıcaklığın altmış derece olduğunu görüyoruz. O da Total War Three Kingdoms'ta. Yani ekran kartının soğutması gerçekten başarılı. Bu nasıl sağlanıyor tabii ki M S I'nin Twin Frozr soğutma sistemiyle.
Öncelikle üstteki fanlara baktığınız zaman bu fanların üzerinde bazı yapılar olduğunu göreceksiniz. Bunlar M S I tarafından buraya süs olsun diye konulmuyor. Bu fanların yapısı birden fazla nesilde mühendislik olarak kendisini kanıtladı. Buradaki fanların aşağıya verdiği hava buradaki alüminyum kanatların içerisinden geçerken soğutucu bloğun sıcaklığını düşürüyor, ısıyı alıyor.
Bu noktada soğutucu alüminyum yapraklarının içerisinde de bazı finler yani yüzgeç gibi yapılar var. Bu yüzgeç gibi yapılarda sıcaklık transferini arttırmak üzere tasarlanmış. Yani kartın aerodinamik yapısı ve soğutma yapısı hem soğutma bloğunda hem fanlarda oldukça gelişmiş durumda. Kaldı ki bunu birkaç nesildir söylüyoruz. Her nesilde M S I bu soğutmayı daha ileriye götürmeyi başarıyor ve Gaming X modellerini bu yüzden gönül rahatlığıyla her zaman tavsiye edebiliyoruz.
Evet Ali, burada kullanılan fanlara M S I torx üç sıfır adını veriyor. Buna ek olarak Ali bir de Zero Frozr teknolojisi mevcut. Bu nedir? Ekran kartı altmış dereceye ulaşmadan fanlar dönmüyor.
Evet, bu fanların dönmemesi bazı oyuncuların, bazı kullanıcıların fanlar dönmüyor, bozuk mu demesine sebep olabiliyor. Eski nesil ekran kartından geçenler bunu soruyor. Birkaç nesilde bir güncelleme yapmış olan kullanıcılar karşılaşabilir. Sessizlik artık çok önemli. Yani kullanıcılar şunu istemiyor Recep. Fanları yüzde yüze alayım, sıcaklığı minimuma indireyim değil olay. elli altmış derecede hatta yetmiş seksen derecede çalışırken benim kasadan gelen ses rahatsız olmayacağım seviyede olmalı. Amaç burada fanların devrini otomatik olarak düşürmek. İsteyen M S I Afterburner'dan fanları maksimuma alabilir, sıcaklık değerlerini daha da aşağı indirebilir. Ama bir anlamı var mı sence?
Ali bence pek bir anlamı yok. Hatta isteyen kullanıcılar M S I Afterburner'da frekansları yükseltebilir.
Daha da üzerine hız aşırtma yapabilirsiniz ama zaten BIOS güncellemesini yaptığınız zaman kartın gerçek gücünü elde edebiliyorsunuz. Her kartta bunu yapmak o kadar sağlıklı sonuçlar vermiyor çünkü her ekran kartının, her beş bin altı yüz X T'nin bellekleri aynı hıza, frekansa yükseltilemiyor. O yüzden en ucuz beş bin altı yüz X T'yi alıp aynı hız aşırtmayı yaparım dediğiniz zaman bellek darboğazı yüzünden yapamayabiliyorsunuz ama bu modelde böyle bir kısıtlama yok. Bunu özellikle belirtmem gerekiyor.
Frekanslardan da bahsedelim Ali. Kart fabrika çıkışlı olarak overclock edilmiş halde geliyor. Düz bir beş bin altı yüz X T modelinin temel frekansı bin yüz otuz megahertz. Gaming X modelinin temel frekansı ise bin dört yüz yirmi megahertz. Oyun frekansı bin üç yüz yetmiş beş megahertz'ten bin altı yüz on beş megahertz'e çıkartılmış. Boost frekansı da bin beş yüz altmış megahertz yerine bin yedi yüz elli megahertz ki oyunlarda da bunun bin beş yüz ila bin yedi yüz megahertz arasında çalıştığını gördük.
Yani referans beş bin altı yüz X T aslında tarih olmuş diyebiliriz belli anlamlarda. Gerçekten çok çok ucuz fiyata almıyorsan referans bir beş bin altı yüz X T almanın çok bir anlamı yok. Çünkü beş bin yedi yüz X T performansına yaklaşamıyorsun. Yani şurada dediğin referans değerler arasında Gaming X modelindeki frekanslar arasında dağlar kadar fark var.
Evet.
Ve bu içerideki çekirdek sayısıyla gerçekten doğrudan etkileniyor. Bu noktada önemli olan tabii ki sadece belleklerin hızı da değil, dediğimiz gibi iyi soğutma ama şunu da gösterdik. Soğutmanın kalınlığı, arka plaka, iç kısımda da özellikle G P U zarının ısınmadan dolayı P C B'den ayrılmasını engellemek için ekstra bir metal sağlamlık bölümü var. Bu iç plakada kesinlikle sağlamlığı arttırıyor. Bu sayede kartı yüksek frekanslarda rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Evet, iç plakayı açtığımızda onun da altında yine belleklerle arasında termal pedler olduğunu görüyoruz. Bunlar da belleklerin serin çalışmasını sağlıyor.
Kesinlikle kartın her kısmının soğutulduğunu, güç beslemesinin stabil ve sağlam olduğunu görebiliyoruz. Güç beslemesi demişken burada iki tane sekiz pinlik güç bağlantısı olduğunu söyleyelim.
Yani kasanızda bunun için uygun bir güç kaynağı olmalı. Şu ana kadar gördüğüm bize gelen soruların çok büyük bir kısmı ucuz güç kaynaklarından kaynaklanıyor diyebilirim. Sistemi toplarken ekran kartını bir tık üst alayım diye güç kaynağını bir tık aşağı aldığınız zaman stabil çalıştıramayabiliyorsunuz. Bunu özellikle söyleyeyim.
Kesinlikle. Son olarak şunu da belirtelim Ali, altı adet ısı borusu var.
Evet, altı adet ısı borusunun görünümü de güzel. Eski ekran kartlarında ısı borusunu gördüğüm tasarımları özlüyordum. Bunu da yine yan taraftan biraz görebiliyorum. Hoş, kastı ve dışarıdan dolaşan bir şekilde yapmamışlar ama yine de M S I'ın Nvidia kartlarıyla A M D kartları arasında tasarım biraz farklılaştırdığını son nesillerde gördük. Bu kartın tasarımı da hoşuma gitti.
Evet, tasarım demişken Ali, R G B de mevcut. M S I logosunda R G B aydınlatma yapılabilir.
Benim kesinlikle önemsemediğim ama kasanın yanında pek çok kullanıcının önemsediği güzel görünen detaylardan bir tanesi. Şunu da atlamayalım. Bunu kullanmak için en az dört yüz elli wattlık bir güç kaynağı tavsiye ediliyor. Ama piyasada dört yüz elli wattlık satılan güç kaynaklarına baktığım zaman Recep, çoğunun kalitesiz olduğunu ne yazık ki görüyorum. Kaliteli olanlar da var. beş yüz elli hatta altı yüz elli wattlık orta halli güç kaynakları daha sağlıklı seçim olacaktır. Ya da alabiliyorsanız beş yüz elli altı yüz elli wattlık kaliteli bir güç kaynağı alın. Yarın öbür gün başka bir ekran kartına geçerseniz kullanmaya devam edin.
Evet. Kapatırken de test sistemini makalede bulabileceğinizi de belirtelim. on bin dokuz yüz K işlemcimiz var. Kullanabileceğimiz en yüksek performanslı işlemciyi kullanmak istedik. Diğer özellikleri makalede bulabilirsiniz.
Peki ekran kartı testlerinde yıllardır gelen bir soru var Recep. Ben cevaplıyorum yorumlarda aslında ama tekrar tekrar gelmeye devam ediyor. Ya yüksek işlemciyle değil de orta seviye işlemcileri niye test edilmiyor diye bazı kullanıcılar soruyor, merak ediyor.
Ali, bizim burada amacımız mümkün olduğu kadar ekran kartının sunabileceği en yüksek performansı göstermek. Bu bağlamda darboğaz yaratan bir işlemciyle bu ekran kartını test etmenin ben pek anlamlı olduğunu düşünmüyorum.
Yani şimdi bir işlemciyi mesela tutup da elimizdeki zayıf bir işlemciyle değiştirdiğimiz zaman o işlemci maksimum otuz F P S veriyorsa biz bu ekran kartının incelemesine otuz F P S veriyor desek ekran kartına çok büyük bir haksızlık etmiş olacağız. Çünkü ekran kartı bunu verebiliyor ama yanına kurduğumuz sistem ne kadar güçlüyse o kadar iyi verebiliyor. Daha zayıf işlemcilerde tabii ki oyunlardaki F P S'niz işlemci darboğazı varsa düşecektir. Yani bu ekran kartını aldınız, değerleriniz farklı. O zaman şunu anlayacaksınız, darboğaz işlemcimden mi kaynaklanıyor? Evet, darboğaz işlemcinizden kaynaklanıyor demektir.
Evet, öbür türlü bunu öğrenemeyeceksiniz ve geleceksiniz ben daha fazla F P S alıyorum diyeceksiniz.
Evet, o da maalesef yorumlarda gördüğümüz en büyük hatalardan bir tanesi. Zaten Counter-Strike Global Offensive'de bin F P S'yi gösterme sebeplerimizden bir tanesi buydu. Çözünürlüğü dört yüz seksen p'ye düşürürsün, yedi yüz yirmi p'ye düşürürsün, F P S'en uçar gider. Ama günümüzde bir anlamı yok. Bu ekran kartı bin seksen p yani Full H D oyunculuk için tasarlanmış ama bin dört yüz kırk p'ye de kaldırabilen bir ekran kartı.
Evet, sonuç olarak kart alınır mı alınmaz mı bundan biraz bahsedelim Ali.
Kart donanımsal olarak kesinlikle çok sağlam. M S I'nin Gaming X modelinin soğutması, yüksek frekanslar, hız aşırtma her şey tatmin edici. A M D'nin son kullandığımız sürücülerinde bu testler esnasında biz çökme ve belirli problemlerle karşılaşmadık. Ama dediğimiz gibi özellikle ucuz güç kaynaklarında ya da bazı yazılım sorunlarıyla A M D ekran kartlarına karşılaşmamız her zaman mümkün. Bunu da her zaman açık bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz. Fakat beş bin altı yüz X T alacaksanız bu model kesinlikle alınabilecek en iyi modellerden bir tanesi.
Üstüne üstlük piyasada fiyatına ilaveten şöyle bir de avantaj var. Promosyon yapmışlar. Bir süreliğine kırk dolarlık Steam kuponu veriyorlar. Günümüzde kırk dolarlık Steam kuponu Recep, <laughs> fiyatta kırk dolar, dolar T L kurundan baktığın zaman çok büyük bir fark yaratıyor. Yani bedava yanına oyun alma imkanı var. Bu da güzel bir detay.
Evet, kur farkından dolayı epey güzel bir şey olmuş hele oyun kodu. <laughs>
Kesinlikle. Oyun fiyatlarına hiç girmiyorum. Onu ayrı bir konuda, ayrı bir programda ele alırız. Ama incelediğimiz kartın salt F P S performansından, kasından, frekansından ve soğutmasından memnun kaldığımızı söylemeliyiz.
Evet, kullanmadan önce siz de BIOS güncellemesi yapın. Onun için ayrı bir rehberimiz gelecek zaten.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Bütün soru ve yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.